Bir tereyağı atıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ ve karıştırıyoruz. Evet, bizimki bu şekilde eridi. Şimdi bir su bardağı un ekliyoruz. Bir su bardağı da un ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. 15 dakika boyunca kısık ateşte kavrulana kadar karıştırıyoruz. Biz bunu karıştırırken siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bizimki bu şekilde kavruldu. Siz de bu şekilde olana kadar bekleyin. Bir kaşık bardakta cevizimizi döküyoruz ve kavurduğumuz malzemeyle karıştırıyoruz. 2-3 dakikada cevizler kavrulana kadar karıştırıyoruz. Şekerli suyumuzu koyuyoruz.
Bu işlemi yaparken biraz dikkatli olalım. Elimizi yakmamak için. Şimdi kıvamı olana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bir vakitten sonra kıvamını almaya başlıyor. Bu şekilde kıvamını alıyor.